Merhaba arkadaşlar, Ben Erhan Zorlu. Türkiye'deki işim ihracatçılık. Sizlerin özenle ürettiğiniz birçok malzemeyi alıp dünyanın değişik yerlerine ihraç ediyorum. Buralardaki ismimiz de problem çözücü sevgili arkadaşlar. Fabrika kurmak isteyen veya bir şekilde mühendislik bakış açısına ihtiyacı olan insanlar bize geliyor, dertlerini anlatıyor. Biz de dünyanın değişik yerlerinden onların problemlerini çözecek malzemeleri alıp geliyoruz. Firma olarak bir misyonumuz var arkadaşlar. Bir ülkede tarım yapabilmek için ihtiyaç duyulan malzemelerin tamamını bulundurmaya çalışıyoruz. %100'ünü. Yaklaşık %80 civarında bu işi başardık. Gürcistan'da sektörümüzde pazar lideri olduk. Bunu biz söylemiyoruz. Uluslararası basın yayın kuruluşları ve rakamlar söylüyor arkadaşlar. Gürcistan'da yaşadığımız bu başarıyı başka ülkelere de götürmek istiyoruz. İkinci durağımız Özbekistan. Pazar lideri olduğumuz Gürcistan'da yaptığımız için aynısını Özbekistan'a taşıyacağız. Bu sizin için çok faydalı görüntüler ve bilgiler içerecek. Hepimiz işle alakalı düşünceler içerisindeyiz. Belki başka bir ülkede iş yapmak istiyorsunuz veya başka ülkelerde işçi olarak çalışmasını istiyorsunuz. İşte bu konularla alakalı kendinizi geliştirebileceğiniz dört dörtlük bir program bizimkisi. Yalnızca iş güç değil bizim olayımız arkadaşlar. Gır gır, şamata, belgesel niteliğinde eğlenceli görüntülerimiz de var. Önümüzdeki hafta sizi Türkiye'nin 3'te 1 fiyatına çok lüks otomobillerin satıldığı Gürcistan otomobil pazarına götüreceğim. Ve gelelim uçma konusuna arkadaşlar. Nedir bu uçma konusu? Arkadaşlar bizi uçmaya götürecek olan yolda ilk önce öğrenmemiz gereken alet bu. Bütün denge sporlarının atası. Eğer bunu başarırsanız uçmaya giden yoldaki en önemli zorluğu aşmış olursunuz. Gördüğünüz gibi sıradan bir kaykay bu arkadaşlar. Yalnızca şurasında bir elektrik motoru var. Bu elektrik motorunun gücü şu aküden geliyor arkadaşlar. Elinizdeki kumandayla beraber gaza bastığınız zaman, kapatmışım farkında olmadan. Gördüğünüz gibi gaza basınca gidiyor, frene basınca duruyor. 1, 2 ve 3 tane videsi var. Şimdi bu alet çok zor gibi görünebilir. Vallahi biz 4 tane Trabzonlu arkadaş başladık. Hayatımda hiçbir zaman bilyalıdan başka bir denge sporuyla uğraşmadım. Bisikleti bile çok sonralardan öğrendim. Bu konuda 47 yaşın üzerinde birisi olarak hiçbir şekilde bir deneyimi olmayan bir adam olarak bir haftada dört dörtlük öğrendim. Şimdi sizlerin de huzurunda aynı firmaya da çalıştığımız başka 4 tane daha Trabzonlu arkadaşım var. Onlar da böyle bir sporla ilgilenmediler. Hep birlikte sıfırdan başlayacağız. Önce bu sporu elektrikli kaykayı hallettikten sonra ikinci adımımız snowboard. Önümüzdeki kışa kadar bu işi bitirdikten sonra aynı denge mantığıyla çok benziyorlar birbirine. Bunları size öğreteceğim arkadaşlar. Hemen acele de etmeyelim isterseniz şimdi ama yani şu duruş, bu denge birçok sporda aynı. Önce bu aletle başlayacağız. Ondan sonra snowboardla devam edeceğiz. Ondan sonra suyun üzerinde uçabilen flyboard üçüncü durağımız ve son durağımızda jet motorlarıyla takviye edilmiş Zapata'nın bulduğu flyboard arkadaşlar. Hadi bize takılın. Siz de yeni baştan öğrenerek hep birlikte bu sporu geliştirelim arkadaşlar. Hakan, bugün seninle başlayalım mı istersen?
Bugüne kadar hiçbir denge sporu yapmamış Hakan arkadaşımla birlikte bugün isterseniz bundan başlayabilir miyiz? Ama bir sonraki haftaya bırakalım bence Hakan. Çünkü bu hafta hem kendimizi tanıtıcı videolarımız var. Ne iş yapıyoruz, neden bizi izlesinler, bizi izleyerek neler öğrenebilirler. Onunla alakalı detayları görecekleri videolar. Tanışma, biraz işimizden bahsedeceğim. Azıcık elektrikli kaykaydan bahsettik. Bir sonraki hafta çok daha bomba videolarla sizleri bekliyor olacağız arkadaşlar. Ve gelelim uçma konusuna arkadaşlar. Nedir bu uçma konusu? O kadar çok insanı, yüzlerce insanı uçuracağım diyorum diyorum da ne demek istiyorum? Arkadaşlar çok önemli bir zamandan geçiyoruz şu anda. Cep telefonlarının keşfi gibi, internetin hayatımıza girmesi gibi çok önemli bir alet şu anda insan hayatına girmek üzere. Evimizin balkonundan veya bahçesinden fır diye uçabileceğiniz yeni bir alet çıktı. Hatta birkaç alet çıktı. Şimdi kısaca bu aletlerin hangilerini inceledik ve hangisine karar verdik? Bununla ilgili kısa bir bölüm izletiyorum sizlere. Back to the Future filminden hatırladığınız sahneler, artık bunlar gerçek oldu. 1,5 dakikadan 10 dakikaya kadar değişen sürelerde değişik firmaların modelleri havada kalabiliyor arkadaşlar. Birçoğu jet motorlarla, bazıları da drone prensibiyle uçuyor ama hepsinde ayakta durabilmek için aynı denge sisteminden faydalanıyoruz. Eğer bizim sizlere öğreteceğimiz elektrikli skateboard aletini kullanmayı öğrenebilirseniz snowboard, jetboard ve waterboard gibi bunun türevleri olan yeni aletlerle de ayakta kalıp uçabilirsiniz arkadaşlar. İşin nirvanası, en son ulaşmak istediğimiz noktada bu arkadaşlar. Zapata'nın, bir Fransız milli sporcunun geliştirdiği aletler dizisinin en sonuncusu. 5 tane jet motoru var altında. Toplam 3000 metre yüksekliğe çıkabiliyor arkadaşlar. 10 dakika şimdilik havada kalabiliyor ve 160 kilo taşıyabiliyor. Beşinci vitesi atıyorum. Burası biraz hoşuma gitmedi. Şurada şöyle bir dönme hareketi yapmaya çalışayım ama düşebilirim de yani. Ne oldu oğlum? Sen de mi bineceksin? Sen de mi bineceksin Rocky? Gel oğlum. Yani bu kadar güzel biniyorum ki Halil senin de canın çekmiştir. Gel kardeşim. Gel. Gel kardeşim. O kadar güzel biniyorum ki yani bunu insanın binesi geliyor. Al ya. Hadi yak Rocky, hadi. Ver gazı. Tabii ya. Dön bakayım. Güzel.
Amına koyayım. <laughs> Kaç orada? Bravo. Harikasın. Ver gazı amına koyayım ya, inceldiği yerden kopsun. <laughs> Gayet iyi. Tamam baba, çözdün işi. Harikasın. Aha. Bundan iyisi can sağlığı diyorum. Tamamdır birader. İşi çözdün. Orası sıkıntılı, öyle dik girdiğin zaman.
Tamam, evet. Şöyle gitsen daha iyiydi.
Dereye geç, dereye geç.
Sorun değil ya. İstiyorsan şu deponun içindeki şey çok harika da orada ışık yok ama.
Bence evet, ışık yok. Abi yok.
Boş ver. Güzel. İkinci günü mü, üçüncü günü mü herifin ha daha. Çok hızlanma. <laughs> Siktir amına koyayım ya. Frene basarak. Frene bas, birbirine çat, öbürüne ondan sonra hemen. Frene basıyorsun değil mi? Hah, tamam. Güzel. Ebe.
İşte bu.
İşte uçmanın sanatı.
Uçacağız.
Aynen. Evet. Harika. Sonraki bölümlerimizde elektrikli skateboardla kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Gelin şimdi sizi Mızaçtili adlı firmama götüreyim.
Hatta hatta gidiyoruz yine. Hadi hocam.
Hadi bakayım atlayın.
Ya şu bizim komşu çok sevmiş bu bizim Rocky'yi. Diyor ki ben size 10.000 dolar vereyim. 10.000 dolara sana 3 tane çok iyi şey alabilirim. Akülü araba.
Yani
Verelim mi Rocky'yi, ne bileyim 3 tane.
para kazanma, bana ne, Rocky'yi satmam.
Ama araba istiyordun sen.
İstiyorum ama para biriktir, ben ne yapayım, vermem.
Param yok abi. Satalım Rocky'yi de alalım bari.
Niye satıyoruz ya?
Sen akülü araba istiyorsun. Sıkıştırıyorsun beni. Onlar da güzel para verdiler.
Tamam, vazgeçtim akıllı arabayı.
Rocky, Rocky, Rock, Rocky, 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 Rock, Rocky, Rocky, Rock, Rocky, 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 Rock. Rocky, Rocky, Rock, Rocky, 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 Rock, Rocky, Rocky, Rock, Rocky, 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 Rock. Güneşli bir günde serayı gezmek çok keyifli. Rüzgarlı günlerde de stresli vallahi, fıtır fıtır her taraf oynuyor. Şimdi burada sevgili arkadaşlar canlı bitkiler üretiyoruz. Hem fide hem de genç bitkiler diyoruz onlara. Tarımın ilk başlangıçta olmazsa olmazı. Zaten fideyle giriyoruz diyelim bir şantiyeye. Eskiden inşaatçıların söylediği gibi. Fideyle girip en son paketlemeyle çıkıyoruz. Aradaki bütün ihtiyaçlar bizde var. Gübresinden sulamasına kadar. Şimdi size şurayı göstereyim. Arkadaşlar burası 11.000 metrekare bir sera. Sadece fide imalatıyla beraber serayı dolduramadık. Bir takım uluslararası donör firmaların da yardımıyla birlikte Gürcistan'da çilek yetiştiriciliğini geliştirmeye çalışan bir kitle var. Biz de onlara dahil olduk. Dünyanın çok önde gelen, çok sevilen çilek çeşitlerinin fidelerini getirdik Gürcistan'a. Onlar için satıyoruz. Şu gördüğünüz alan çilek yetiştirmek üzere tarafımızdan hazırlanıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz boruları yarıdan kestik. 300'lük korige boruları bunlar. İçlerini toprakla dolduruyoruz. Biraz sonra da çilek fideleri gelecek ve buralara ekilecek. Bakın ha. Ve güzel işler yapmışsınız Cüneyt abi. Bayağı bir ilerletmişsiniz işi.
Plastikler bitmek üzere.
Evet. Evet, bu da yapılmışı arkadaşlar. Daha önce aynı uygulamayı burada yaptık gördüğünüz gibi. Evet, buradaki asıl amacımız bizim çileklerden fide almak. Şu gördüğünüz aşağı doğru sarkan kollar yeni fide yapılacak olacaklar. Şunlar. Çiçeklerde meyve olacak eğer izin verirsek. Cinslerimiz uluslararası olarak çok fazla ilgi gören sözleşmeli cinsler. Bunları özel izinlerle birlikte üretebiliyoruz. Skala, Malga, Bunlar özel cinsler arkadaşlar. Hem çok lezzetli hem verimi iyi. Uluslararası piyasada da çok saygı gören cinsler. Özel izinlerle beraber üretip satabiliyoruz bunları. Bunlar da domates fidelerimiz. Şunlar patlıcan. Çeşit çeşit sebzelerimiz var. Özellikle ilkbahar ayında sadece çiftçiler değil, hobi amaçlı bayanlar da alıp evlerinin bahçelerine dikmeye başladılar fideyi. Bizim firmanın aktif olmasıyla birlikte. Arkadaşlar burası da çiçek bölümümüz. Çiçekler de oldukça talep gören ürünler. Biliyorsunuz bazı bitkileri tohumdan üretebiliyoruz. Tohumu alır dikersiniz ve yeni bir bitki çıkar ama bazı bitkiler tohum vermez. Biz onları çelik yöntemiyle, çelikleme yöntemiyle çoğaltıyoruz. Yani tohum vermeyecek olan şu bitkiler Hollanda'dan Türkiye'ye, Türkiye'den de buraya geldi. Amacımız bunlardan parça kopartıp o kopardığımız parçaları yeni bitki olarak başka saksılarda büyütmek. Böylece tohumsuz bir şekilde bu cinsleri daha fazla üretip satabilmek. Bakın böyle çok güzel ve özel cinsler bunlar. Bakımları da zor, profesyonellik istiyor. Ama yılbaşı için özellikle çok güzel çiçekler olacak bunlar. Yılbaşına kadar yetiştirmeye çalışıyoruz. Ondan sonra Sevgililer Günü, 8 Kasım Dünya Kadınlar Günü vesaire derken. Önümüzdeki haftaki bölümde Hakan'la sıfırdan kaykay yapmaya başlayacağız. Ayrıca sizi bir doğa harikası, oraya Türkiye'den ihraç ettiğimiz sulama robotunu iş başında çalışırken görüntülemeye gideceğiz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.